Sarayı Kandilli sırtlarında Boğaz'a en hakim yerlerden birinde yer alır. Her gün güneşin doğuşuna ve batışına eşlik eder tüm zerafetiyle. Divanı olan tek padişah kızıdır. Osmanlı yemek kültürüne yaptığı katkılar kadar kadınlara ve ihtiyaç sahiplerine verdiği desteklerle hafızalara kazınır. Yaşadığı saraylar dillere destan olur. Bu ülkenin ilk yatılı kız lisesindeyiz. Günümüzde az sayıdaki kız liselerinden birine ev sahipliği yapan Adile Sultan Sarayı'ndayız. Adı günümüze ulaşmış, birbirinden güzel eserleri ve her daim anlatılacak hikayesi olan çok önemli bir sultandır Adile Sultan. Osmanlı'nın beş padişahı devrinde yaşamıştır. Babası ikinci Mahmut'tur. Kardeşleri Sultan Abdülmecit ve Sultan Abdülaziz'dir. İkinci Abdülhamit ve beşinci Murat'ın da halasıdır. İkinci Mahmut batılılaşmacı ve yenilikçi bir padişahtır. Bu uğurda tavizsiz tavırlarıyla tarihe geçer. En keskin kararlarından biri dört yüz altmış beş yıllık Yeniçeri Ocağı'nı kaldırarak yerine Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusunu kurması olur. Avrupa'ya ilk öğrencilerin gidişi ve yurt dışından hocaların getirilişi, askeri tıbbiye ve harbiye mektepleri kurulması da ikinci Mahmut devrinde olur.
İkinci Mahmut'un padişahlığı sırasında yaptığı önemli atılımlar özel hayatındaki hüznü gideremez. Osmanlı İmparatorluğu'nun varlık tehdidiyle karşı karşıya kaldığı iki devirden birini yaşar İkinci Mahmut. Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı, hanedanlığın devamı ona bağlıdır. Tek çocuktur. otuzuncu Osmanlı padişahıdır. otuz yıl civarında tahta kalır. otuzdan fazla çocuğu olur. Ancak otuz çocuğu ya hastalık ya da kaza neticesinde vefat eder. Geriye kalan oğulları Abdülmecit ve Abdülaziz ki ikisi de tahta çıkarlar. Kızları Saliha, Mihrimah, Atiye ve Adile Sultan olur. Babası ikinci Mahmut'un ünvanı adil anlamına gelen Adıl'dır. Adile Sultan'ın isminin de buradan geldiği bilinmekte. İkinci Mahmut'un eğitim alanındaki ileri görüşlülüğünden Adile Sultan da nasibini alır. Döneminin en önemli hattatlarından Mümtaz Ebubekir Efendi'den hat dersleri alır. İçinde bulunduğumuz Adile Sultan Sarayı'ndaki sergi salonunda Adile Sultan'ın elleriyle yazdığı hat örneklerini görebilirsiniz.
Sarayda aldığı edebiyat, din, müzik dersleri önemlidir. Adile Sultan, Osmanlı Hanedanı'nda divanı olan tek kadın şair olur. Divanı, kaybettiği sevdikleri için metiyeler, mersiyeler, münacat ile tasavvufi gazeller içerir. Bununla yetinmez. Günümüzde Topkapı Sarayı'nda nüshası bulunan Kanuni'nin divanını bastırır. Aldığı eğitimler sadece saray için değil, şehir için de çok önemli olur. Gerek siyasal, gerek kamusal alanda alınan kararlarda etkisinin büyük olduğu bilinir Adile Sultan'ın. Özellikle erkek kardeşi Abdülaziz'e unutma ki erkek olsam sultan bendim çıkışı hafızalara kazınır. Padişahlara yaptığı uyarıların yanı sıra hanedan sorunlarıyla da yakından ilgili oluşu otoriter kişiliğine bağlanır. Diğer kardeşi olan Abdülmecid'in köle ticaretini yasaklamasına ve çağdaşlaşma hareketlerine destek verir. Kent ve mesire gezilerine çevresindeki hanımlarla çıkar. Yeniliğe hazır olmayanların tepkisini çeker bu durum, ancak dindarlığı ve hayırseverliği nedeniyle hiçbir sorun yaşanmaz. Türbe ziyaretlerine büyük önem verir Adile Sultan. Tasavvufa olan yoğun ilgisi nedeniyle Nakşibendi tarikatına girer. Öyle ki yaşadığı köşk, konak ve saraylar adeta birer ibadethane olur. Koşu yolundaki Validebağ Köşkü, önce Meclisi Mebusan binası olarak, daha sonra Güzel Sanatlar Fakültesi olarak, günümüzde ise Mimar Sinan Üniversitesi olarak kullanılan Fındıklı Sarayı ve şu an içinde bulunduğumuz Adile Sultan Sarayı yaşadığı köşk ve konaklardan sadece birkaçı.
Donattığı sofralarla yemek kültürümüze ve Osmanlı mutfağının günümüze gelişine dair yaptığı katkılar büyüktür. Her düzeyden insanın ağırlandığı sofrasında emir dolması, piliçli muhulliye gibi saray yemekleri kristal kaselerde servis olunurdu. Saray kurallarına titizlikle uyan Adile Sultan'ın sarayında hanende ve sazendeler de bulunurdu. Tophane Müşiri Mehmet Ali Paşa ile dillere destan bir düğünle evlenir. Bu düğün on dokuzuncu yüzyılın en muhteşem saray düğünlerinden biri olur. Hazine-i Hassa'dan ayrılan ödenekle yapılan çeyizi, ikametleri için Fındıklı Sarayı'nın tahsisinin yanı sıra düğün yeri ve detayları da ilginçtir. Çok sayıda vezir, büyükelçi ve davetlinin katıldığı düğün, dönemin en sevilen gezinti yerlerinden Haydarpaşa Çayırı'nda olur. Hocam Profesör Doktor Semavi Eyice, düğün eğlencelerinden birinin bir yabancının İstanbul'a ilk defa getirdiği balonla göğe yükselmesi olduğunu anlatır. yetmiş beş yaşına kadar yaşar Adile Sultan. Yaşamı sevdiklerinin kaybına tanık olarak geçer. Babası, kardeşleri, çocukları ve eşinin kaybının acısıyla Tanzimat ve Meşrutiyet dönemi yenilikleri eşliğinde geçer tüm hayatı. Yaşadığı hüzünler nedeniyle kendini hayır işlerine verdiği bilinir. Yoksulları doyurur, okulları yaptırır. Susuz çeşmeleri suyla buluşturur. Gelinlik çağdaki kızların çeyizlerini hazırlatır. Öyle ki adı hayırseverlikle özdeşleşir. Vefatı herkesi üzüntüye boğar. Çok kalabalık olur cenazesi. Eyüp Bostan İskelesi'nde eşi Mehmet Ali Paşa'ya ait türbeye gömülür.
Saray, Kandilli sırtlarında bir düzlükte bulunuyor. Aslında saraydan evvel bu düzlükte bir konak yer almaktaydı. Sultan Abdülmecit yirmi beş bin altın karşılığında bu konağı satın alır. Diğer kardeş olan Sultan Abdülaziz ise bin sekiz yüz yetmiş altı yılında içinde bulunduğumuz bu sarayı yaptırır. Sarayın mimarı Osmanlı mimarisinde ekol bir aile olan Balyan ailesinden Sarkis Balyan olur. Uzun dikdörtgen planında tasarlanır saray. Üç bölümden oluşan saray doğu-batı doğrultusunda konumlandırılmıştır. Adile Sultan'a ait olan batı cephesi boğaza bakmakta. Burada yer alan dört kolonlu şahnişin adeta yapının ifadesi olur. İki yanında salonlar bulunan sofa koridorla orta bölüme bağlanır. Girişinde büyük bir taşlığı olan doğu bölümünün geniş merdivenle çıkılan üst katında, sofanın etrafında ise odalar yer alır. Merkezde ise haremlik selamlık klasik şeması uygulanır. Büyük oval salon sarayın en şık mekanı olup ahşap tavanla örtülüdür. Sarayın dış cephesinde görülen sadelik burada yerini yoğun bezemelere bırakır. Diğer mekanların simetrik ve klasik süslemelerinin aksine geç rokoko kabul edilen oval salon süslemeleri çok hareketlidir.
Adile Sultan Sarayı'na ait olan bir deniz hamamı bulunmaktaymış. Eski Vaniköy kıyısında yer alan bu hamam sadece sultanların veya saray kadınların denize girmeleri için değil, kayığa da rahat binmeleri için kullanılırmış. Adile Sultan'ın vakfiyesinde saraylarının eğitim alanında kullanılması gerektiği yazılmaktadır. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Adile Sultan bu sarayı terk eder. bin sekiz yüz doksan dokuz yılındaki vefatıyla saray tamamen boş kalır. İkinci Abdülhamit'in emriyle saray İnas Mektebi yani kız okulu olur. Böylece bin dokuz yüz on altı yılında Türkiye'nin ilk yatılı kız lisesi, ikinci kız okulu olarak Kandilli Adile Sultan İnas Mektebi Sultanisi adıyla okula dönüştürülür. Okul, Cumhuriyet döneminde ise Kandilli Kız Lisesi adıyla eğitime devam eder. Bu okulun oluşmasında Adile Sultan'ın özel bir talebi olduğu anlatılır. Adile Sultan Galatasaray'a alternatif bir okul olmasını ister. Onun için bu okul İnas Mektebi yani kız okulu olmalıdır. Vakfiyesinde de bunu çok net olarak belirtir. Ancak tarihler iki bin sekiz yılını gösterdiğinde durum değişir. Çünkü okulun karma olması gündeme gelmiştir. Bu okulda yıllarca öğretmenlik yapan, daha sonra da yöneticisi olan Doktor Abdurrahman Memiş bu duruma ilginç bir çözüm üretir. Osmanlıca olan vakfiyeyi alır, tercüme eder ve dönemin yetkililerine iletir. Yetkililer bu durumu ciddiye alırlar ve dikkatle incelerler. Gerçekten de vakfiyedeki kural bu okulun kız okulu olarak devam etmesi gerektiğidir.
Böylece bu okul Türkiye'nin ilk kız Anadolu Lisesi olur. Bu durum diğer yapılarda örnek olur ve başka kurumlarda Kandilli'yi örnek alarak Kız Anadolu Lisesi olarak eğitimlerine devam ederler. bin dokuz yüz seksen altı tarihi okul için, saray için dönüm noktası olur. Çıkan büyük yangında hem saray hem okul gerçekten zarar görür. O dönemin gazetelerine baktığınızda acı içinde, korku içinde kaçışan öğrenci resimleri sürece damgasını vurur. bin dokuz yüz doksan beş tarihine gelindiğinde bu okulun mezunu olan Profesör Doktor Türkan Saylan'ın öncülüğünde Kankev'in çabalarıyla ve rahmetli Sakıp Sabancı'nın desteğiyle okul restore edilir. Türkiye'nin her köşesinden geliyor bu okula öğrenciler. on binden fazla mezun olan okulda halen yaklaşık yüzü yatılı olmak üzere altı yüz öğrenci eğitim görmekte. Mezunları arasında Çolpan İlhan, Ayşegül Aldinç, Nükhet Duru gibi pek çok önemli ismin de bulunduğu okul, ulusal ve uluslararası çalışmalarda önemli başarılara imza atıyor.
Şehrin en güzel sivil yapılarından biri olur Adile Sultan Sarayı. Osmanlı devri saray yaşamını merak ediyorsanız, bu sarayın günümüze taşınmasına tanıklık etmek istiyorsanız, yolunuzu Kandilli sırtlarındaki Adile Sultan Sarayı'na düşürün. Sarayı ve içindeki sergiyi gezin. Bu benzersiz şehrin bize tanıdığı ayrıcalığın tadını çıkarmanız için Adile Sultan Sarayı sizleri bekliyor.